Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Arsenal'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani öyle artık şeyden çok fazla sıkılmışsınızdır diye artık başka şeyler yapıyorum. Hani gördüğünüz üzere. Yani artık başka videolar çekiyorum. Karambit yerine kürek var, hançer var. Kalsın abi. Bu da Holy. Böyle olsun. Kırmızıya geçeceğiz. Daha yeni başlamış. Sadece mermi silahlar mı? Abi en abidik gubidik silahlar mı? Neye öldüm lan ben? Anlamadım. Yok, su balonla öldüm ya. Oh yeah, tamam. Aldık su balonumuzu. Evet aldık. Hop vurduk. Tamam. 6 kilo olduk, güzel. Evet, yan yan haydi. Bu da öldü. Snowball var. Aldım en azından onu da. 3 kill strike yaptık abicim. Tamam. Abi yok, yapamadım ya. O şuriken gayet güçlü bir şey abi. Hemen şuriken şuriken. Hemen hemen hemen. Canı topla. Sonrakinde altın silah geçeceğim. Ya ben de altın silah geçecektim ya. Of. Daha of ya. Bayağı da güzel oynamıştım ya. Standart olsun. Toskana tamamdır. Karambitimizle uçarız abicim. De arkadaşlar ben şöyle şunu bir statik yapayım ya. Diğeri hoşuma gitmedi.
Hoppa vurdum. Sadece nişancı mı? Abi adam direkt koydu. Neden? Çünkü direkt önünde çıktım. Standart aslında. İlk başta nişancı denk gelmiş. No scope oynayacağım ya. Olmuyor. Yok abi, adama railgun falan geliyor da. Ya bir kurtulamadım şu an. Vurdum sonunda. Birazcık kötü oynuyor olabilirim. Birazcık. Hop hemen. Neyden yedim lan? Aa, çatıya çıkmış çatıya. Onu indirelim hemen. Hand cannon'la vuruyormuş ya. Abi o silah çok sıkıntı o adamda ya. O adam bayağı iyi oynuyor. O be! İki tane bıçak. Süper. O da beni arkaladı. Kalaş. Kalaşnikov. Abi direkt ağzıma verdi adam roketi. Şeyle.
Tamam, fokusa geçtik. Fokus güzel abi. Abi bir de arkadan gelmiş beni bıçaklamak için, adama bak ya. Arkadan bir de bir bıçak yedik şu lanet Ragiculus yüzünden. Otomatik abi tepe. Hadi bakalım. Ya of ya. Da ben de iki tane, üç tane mi ne bıçak attım. Güzel. Bir sinirimizi aldık bir. Ben o adamı bıçaklarım ama. Adamlara gelen silahlara bak, bizim yap. Böyle bir atış yok ya. Nereden yedim? Ha, tepemizden geliyor. Bu adam çok arkacı oynuyor bu arada. Lan bu silahı kaybetmeyelim. 69 vurdum ya. Hemen. Şöyle şöyle gidelim. Şu şarjör bir dolsun. Bakalım nereye gideceğiz. Şu anda kill falan alamıyoruz. Bir tane adam 10 kill oldu. Yok abi yok. Bu adama karşı hiçbir şey yapılmıyor. Artık eğilerek falan şey yapacağız. O Dragon'u. Çok şükür vurabildim. Roket falan atıyor. Oo, Eymen de katıldı bize. Süper. Ya ben kafamı... Ha, bununla bir şey yapamazsınız ama.
Yürü git. Yok abi yok. Bıçak atacaktım, onu da başaramadık. Aha da buldum seni. Gel. Gel yani, videodayım. Hemen şöyle uçak aça uçak aça. Şunu değiştir. Pompalı gelmesi bir tık kötü oldu ya. Yok abi, o silah gelince kötü oluyor. Ha, tabanca mı verdin şimdi de? İyiymiş lan aslında da. DB verme ama ya. Yok abi. Olmuyor abi, o Regus diye adam olunca olmuyor. Ben de baya kötü oynuyorum bu arada ha. Ha, E ile şey vardı değil mi, ben onu unuttum. Vallahi abi klasik klasik. Vako vako vako. Şöyle ilerleyeyim ben bir. Eymen! Aa, öldü ki öldü ki. Aldım 2 kill. Ayar makinesi olmadı ya. Yak yak yak. Neye öldüm lan ben? Aa, adamın zehrine ölmüşüm. P90 güzel. Duvar nasıl yıkıldı lan? O nasıl oluyor? <laughs> Adam direkt ES'yi koydu ya. Emir. Ha, sen şimdi o silahla alırsan al. Bura niye yıkıldı ben onu anlamadım.
Lan Eymen! Yok abi, adamın topunu öldüm lan ben. Ne ile vuruyor oğlum bu beni? Şu adam var ya, çok şey oynuyor. Bir alırsanız ona teşekkürler. Ha, pompalıymış. Abi nasıl ölmüyor o adam? Nasıl? Ha, böyle kapıları kırıp girebiliyoruz lan. Ha, değişmiş harita o yüzden. Abi adam full beni öldürüp duruyor. Aa, Eymen full bana fokuslandı gene ya. Yok, o adam kazanıp kazanıp duruyor. Neden bilmiyorum. Ali de çıktı ya. Boş ver ya o zaman. O zaman arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıcakla kalın.